Ee,
Bir milyoncuk borç verir misin diyeceğim.
neden? Bağlı.
Bir şey daha var ama aklımda sorsam mı bilemedim. Nelere dikkat etmeliyiz?
O kadar bozum yok desem.
<laughs> O yüzden biliyorum bu mevzuyu.
Biraz e, meraklansınlar, araştırsınlar.
Peki. Oyun diyorsun da benim bildiğim oyun sudoku.
Ama şöyle bir durum var.
Merhaba arkadaşlar. Kadraj Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Inventus Bilgisayar'dayız. Bugünkü konumuz fotoğraf ve video editlerken kullandığımız monitör nedir? Ne tercih etmeliyiz? Monitörler hakkında bilgi alacağız. Yine sevgili Aris bizimle birlikte. Ne haber Aris?
Hı. İyiyim, siz nasılsınız?
Siz ne abi ya?
Siz derken ben ekibi de bahsediyorum.
<laughs> Boş ver ekibi. Biz iyiyiz abi. Teşekkürler. Abi fotoğraf editleyeceğim, video editleyeceğim. İşim renk. Monitör alırken nelere dikkat etmem gerekiyor?
Hı hı. Şimdi monitör alırken yapılması gereken ilk şey sadece fotoğraf ağırlıklı mı, video ağırlıklı mı yoksa ikisi bir mi olacağına karar vermek.
İkisi bir olacak diyelim.
Hı hı. Ben istersen detaya gireyim şey olarak ikisinde de. Ee, eğer sadece fotoğraf olacaksa Adobe R G B'de renk uzayını tamamıyla kaplayan bir model seçmek gerekiyor. Bunun da nedeni şu, özellikle baskı için yapılıyorsa çalışma, baskıdaki tonlamayla ekrandaki tonlamanın birbiriyle uyuşması lazım. Eğer bu tonlama birbiriyle uyuşmazsa şu oluyor, siz farklı bir renk seçiyorsunuz ve bu renk hani o fotoğrafın etkisini daha bir üst seviyeye taşıyabilecekken baskı zamanında bunu göremediğiniz için orada ciddi anlamda bir etki kaybı yaşanıyor. Burada renk, o yüzden tutarlılık çok önemli.
Burada baz almamız gereken konu sanırım kağıda basılmış halini baz almamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü ben fotoğrafı, videoyu çok iyi bir monitörde de editlesem karşımdaki izleyici bunu telefonda mı izleyecek, televizyonda mı, bilgisayarda mı, hangi monitörü kullandığını bilmiyoruz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Farklılıklar görebilecek değil mi?
Tabii. Ama orada da şöyle bir durum var. Ee, orada da diğer standartlar devreye giriyor. Mesela nasıl diyeyim? Adobe S R G B dediğimiz kısımda ise daha çok işte Full H D ya da Ultra H D yayınlar için uyumlu oluyor.
Evet.
Daha çok Full H D tarafta ama Ultra H D'ye biraz giriyor. Daha üst seviye, nasıl diyeyim, böyle bir Netflix için bir çalışma falan yapacaksınız. O zaman R E C yedi yüz dokuz ya da R E C iki bin yirmi dediğimiz renk uzayı aralığını destekleyen modeller seçmek lazım. Bu şundan dolayı, evet siz belki belli bir standartta ürün üret, yani videonuzu üretmeniz gerekiyor ama bunu da işte Netflix'in kendi sistemlerinde, kodeklemesinde, sıkıştırmasında biraz renklerde biliyorsunuz kayıp ve bozulma olacak.
Evet.
O bir standart belirliyor ki sen bu standartta bunu videoyu bana sunduğun zaman ben bu kompreslemede, bu sıkıştırmada dahi, bu kodeklemede dahi görüntüyü mümkün olduğu kadar çok insana doğru bir şekilde iletmeye çalışacağım. Standartların aslında belirtin, belirlenmesindeki en büyük Ee, neden bu? Yoksa şimdi bir EIZO ya da bir Sony gibi çok böyle yirmi bin yirmi beş bin dolarlık bir monitör alıp orada A C E S, yani biliyorsun akademik film tarafının kullandığı bir renk düzeneğidir bu. O ayarda yapmanız beklenebilir.
Referans diyoruz halk ağzında.
Ama o referans monitörü de şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Kaç kişi alıp kullanabilir?
E tabii yirmi beş bin dolar dediğin şey bugünün kurlarında neredeyse sekiz yüz dokuz yüz bin lira yapıyor.
Tabii. Ki bu bahsettiğim fiyatlar yurt dışı fiyatlar. Türkiye'ye geldiği zaman bu daha da artacaktır.
Vergiler falan milyon üstü.
Ee,
Bir milyoncuk borç verir misin diyeceğim.
o kadar bozum yok desem.
Olsun.
İşin şakası bir yana, dediğim gibi yani burada önemli olan şey şu. Gene her şey bütçede. Ama bütçeden de öte şu var. Ben bu işi para kazanmak için mi yapacağım? Hobi amaçlı mı yapacağım? Yoksa ileride para kazanabileceğim ama şu anda onu yapıp yapmamakta emin olmadığım bir iş mi? Şimdi bu kategorilere göre diye.
Öyle diyelim.
Öyle olduğu zaman
Hobi üstü kullanıcıyım. Ufaktan para da kazanıyorum. Tutturursam bu işte devam edeceğim.
hı hı. Yani sistem alınırken ve monitör alınırken göz ardı edilen en büyük sıkıntı şu. Bir bilgisayar kasasını daha sık değiştirebiliyorsunuz. Ama bir monitör en azından bir ya da iki sistem, hatta bazen üç sistem çıkartıyor. Yani üç sistemde bir insanlar monitör değiştiriyor. Ben o yüzden monitörü birazcık daha yatırım gözüyle baktığım için orada birazcık daha teknik özellikleri iyi, varsa bütçesini birazcık daha oraya kaydırıp orayı daha iyi bir şey yapmalarında fayda görüyorum. Neden diyeceksiniz? Şimdi mesela bir oyuncu monitörüyle profesyonel monitör arasında da bir fark var. Neden? Mesela L C D panellerden örnek göstereceğim. Bir L C D panelde monitörü açtığınız zaman doğru rengi vermeye başlaması yaklaşık bir dakika sonra sürüyor.
Evet.
Neden? Çünkü O L E D enerji alıyor, ışığı vermeye başlıyor, belli bir sıcaklığa ulaşıyor. O sıcaklıktan sonra rengi vermeye başlıyor. Ama bir profesyonel monitörde bu süre neredeyse yarım saniye sonra doğru ışığı vermeye başlıyor. Bu birinci etken. İkinci etken, monitörünüzü ilk kutudan çıkartıp açmaya başladığınız, yani açıp çalıştırmaya başladığınız andan itibaren o renklerde kayma başlar.
Evet, eski eskime kaynak.
Yani kayıyor. Kullanımdan kaynaklı yıpranma diyelim orada.
Bu fotoğraf makineleri, video kameralarının sensöründe de oluyor.
Aynen, aynen.
Ne kadar çok kullanırsak sensörlerin renk okuma kapasitesi o kadar azalıyor.
Hı hı. Şimdi bunu sensörler şu şekilde devreye alabiliyor biliyorsun. Ee, içindeki devre kartlarında işlemciler var. O sensördeki veriyi alıp okuyup işleyip fotoğrafı çevirdiği için oradaki kaybı edip onu ona göre kompanse edip tekrardan düzeltme yapabiliyor. Ama belli bir oranda yapabiliyor.
Belli bir oranda.
Ama bu tarzda monitörler var mı? Yok. Ama şunu yapabiliyorsunuz. İki tip şey var. Bir, fabrika çıkışlı kalibrasyondan çıkmış monitör. Yani neyi? Fabrika üretim anında o paneli kalibre ediyor, renk doğruluğunu netleştiriyor ve sana böyle gönderiyor. Bu özellikle profesyonellerde oluyor. Bunun da bir üst seviyesinde gene fabrika kalibre ediyor ama diyor ki bu monitörün bir de donanımsal olarak tekrardan sen kalibre edebilirsin.
Evet.
Bu biliyorsun kalibrasyon cihazları var.
Ekrana koyuyoruz.
Onlarla okuyup ekrana koyup bunu yazılımsal olan olarak da yapmam, Mümkün ama donanımsal olanı her zaman daha iyi. Nedendir?
Renkleri doğru okuyabiliyor çünkü.
Tabii. Tam olarak oradaki kaymayı alıp ona göre paneli yönetmeye başlıyor. Bu noktada da her kullanıma bağlı olarak kimisi üç ay, kimisi altı ay ama senede en azından bir defa bu kalibrasyonun yapılması lazım. Ben bu monitörü aldım, kutusundan çıkarttım, kullanmaya başladım ve bu bozulana kadar kalibre etmedim dediğiniz anda her bir projenizde bir önceki projeye göre renginiz kaymaya başlıyor. Bunu pek çok kullanıcı dikkat etmiyor aslında.
Evet.
Bu önemli bir e, özellik. O yüzden şansınız varsa, alabiliyorsanız donanımsal kalibrasyonu yapılabilen bir profesyonel monitör alın. Evet, kabul ediyorum, bütçeler yüksek ama bunun size işinize dönüşü şu şekilde olacak. Doğru renkle çalışmaya başladığınız andan itibaren bunu düzeltmeye çalışmak için müşteriye gönderdiğiniz ya bu renkler tutmamış bir daha revizyon. Değiştireceksiniz, hoşuna gitmeyecek bir revizyon daha. Yani bu revizyon süreçleri kısaldığı için aslında günün sonunda işinizi daha çabuk ve hızlı bir şekilde halletmiş olacaksınız.
O oluyor maalesef.
Bir, siz işinizi doğru yapan, düzgün yapan, hızlı yapan birisi olarak karşı taraf, yani müşteriniz tarafından böyle bir algı oluşacak. İki, siz birim zamanda daha fazla iş yapacaksınız. Üç, birisiyle konuştuğunuz zaman eğer diğer çalışmış olduğunuz insanlardan referansınız artıysa sizin için bir artı bir, yani nasıl diyeyim, pazarlama stratejisi gibi bir şey olmuş olacak. Evet, günün sonunda fazla para ödüyorsunuz ama bunun geri dönüşü çok daha farklı noktalardan çok daha güzel şekilde olacak.
Pozitif olabiliyor, evet.
Tabii.
Peki monitör tercih ederken markadan bağımsız konuşuyorum. Nelere dikkat etmeliyiz? İşte O L E D, L E D, başka panel tipleri.
Ee, şimdi genelde profesyonellerde şu anda şey var, yani L C D üstünden gidiyor. Yani I P S panel L C D üstünden gidiyor ama yavaş yavaş O L E D'lere geçmeye başladı. O L E D'lerde şu an için tam profesyonellerde mükemmel ürün çıkartan bir sonuç henüz yok. Bu O L E D teknolojisinden kaynaklı bir şey. Şu anda baktığımız zaman I P S üstündeki L C D ekranlar ağırlıklı olarak profesyonel serisinde ama yavaş yavaş O L E D'lerde gelmeye başlayacak. Daha çok bilindik, adı duyulduk ya da en azından farklı çevrelerin kullandığı ve hoşuna giden ürünlerden, modellerden gitmekte fayda var. Tabii bunun için EIZO ve Sony'yi dışarı tutuyorum.
İşte
Onlar apayrı bir şey.
şu an bizim gördüğüm kadarıyla piyasada en çok işte dediğin gibi Sony, EIZO, ViewSonic kullanılıyor. Ama son kullanıcı tarafına geçtiğim zaman işte Samsung, L G, A O C, BenQ gibi markaları da görüyorum.
İşte bunun... Tabii. Tabii dediğim gibi orada iş şeye giriyor. Oyuncu ve e, profesyonel taraf ayrılmaya başlıyor. Bilindik profesyonel monitörler var. Mesela atıyorum Asus'un ProArt serisi, ViewSonic'in V P serisi, işte şeyin BenQ'nun S W ve P D serileri, A O C'nin Pro serisi. Bunlar özellikle şeydir, hani daha ön planda tutulması gereken, düşünülmesi gereken bir şey. Yani çünkü özellikle işe yeni başlayanlar için, hani ben şeyi bir kenara bırakıyorum. Hani artık tecrübesini belli bir seviyeye getirmiş, artık ismini duyurmuş olan arkadaşları bir kenara bırakıyorum. Onlar biliyordur işi.
Ama yeni başlayanlar genelde monitör tarafını ikinci seviyeye atıyor. Aslında tam tersi. Bence monitör dikkat edilmesi gereken, çok dikkat, önemsenmesi gereken bir şey.
Bence de öyle. Yani asıl işimiz zaten renk, ışık.
Hı hı.
Bunu doğru görüp doğru yönetemiyorsak baştan zaten yanlışla başlayıp sonradan o yanlışları doğruya çevirmek gerçekten çok daha fazla zor olacak.
Hı hı.
Bu yüzden dediğin gibi doğru bir monitörle başlamak çok büyük avantaj.
Yani mesela şey de önemli burada. Daha önceden bahsettim ama H D R. H D R de burada önemli bir faktör. Özellikle farklı renk tonlamalarında koyu renk üstüne ağırlıklı gidiyorsanız orada mesela video üstünden gideceğim. Yönetmenin mesela bir savaş sahnesi düşün, karanlık bir ortamda. Ön plana çıkartmak istediği bir şey var. Ama sen onu kurgularken ya da renklendirirken H D R'e önem vermeden yaptığın zaman orada detay kaybı oluşup orada yönetmenin aktarmak istediği duyguları çok hızlı bir şekilde yok edebiliyorsun. Ya da ne bileyim işte bir YouTube videosu çekiyorsun ya da bir dikey videodasın. H D R'ı gene göz ardı ettin. Bir mekandasın ya da nasıl söyleyeyim bir tarihi eser falan çekiyorsun. Karanlık bir yerdesin. Orada işlemeleri, detayları falan kaybediyorsun. İşte orada anlatmak istediğin konu da sığlaşmaya başlıyor. Yani bu tip detaylar çok önemli.
Evet, yani bu H D R tamamen bizim işin özünde de var. Yüksek dinamik aralık olarak.
Hı hı.
Genelde her fotoğrafta, her videoda çok karanlık ve çok aydınlık noktalar oluyor. Bunları aralarında hata payı olmadan görmek çok büyük avantaj.
Hı hı. Tabii şimdi teknoloji ilerledikçe e, bu tip şeyler, yani özellikler standart oyuncu ve normal şeylere, yani monitörlere de geliyor ama bu kadar detaylı olmuyor. Dolayısıyla siz en başta güzel bir monitörde referans monitör olarak kullanıp işini düzgün bir şekilde yaptığınız zaman e, son kullanıcının o işi deneyimlemesi de bir başka oluyor.
Peki Aris, ben video editleyeceğim.
Hı hı.
Hem Full H D bin seksen hem de dört K videolar çekiyorum. Burada monitörümün çözünürlüğü kesinlikle dört K mı olmalı? Yoksa Full H D bin seksen monitör iki K monitörde kullanabilir miyim?
Şimdi aslında dört K kullanımı orada daha mantıklı olur. Ama orada gene dört K'da bu özellikleri taşıyan bir monitörün bütçesi biraz yüksek olacaktır. Bir de her monitörde sağlıklı bir şekilde henüz vermiyor. dört K dediğim gibi şimdi monitörler kolay kolay güncellenmediği için almışken dört K almakta fayda var. Ama ha şu şekilde, ben şu anda öğrenme aşamasındayım, fazla bütçem yok. Şimdilik Full H D alayım ama para kazanmaya başlayınca yapacağım işin de detayı netleştiği zaman, çünkü YouTube videosu da çekilir, YouTube videosunda sadece Full H D yeterli olacaktır. Ama streaming tarafı ya da ne bileyim işte bir belgesel olur, bir Netflix için bir çalışma olur, orada dört K olmasına fayda var. Gene bunları da göz ardı etmemek gerekiyor.
Peki ortalama ebat olarak ne büyüklükte bir şey, kaç inçlik bir monitör tercih etmeliyim?
O tamamıyla sizin e, iş akışınıza bağlı. Neden? Mesela kırk dokuz inçlik bir monitör de kullanabilirsiniz geniş açı.
Burada ne olur? Tam ortada video olur. Alt tarafta uzunlamasına timeline'ı açarsınız. Kenardaki boşluklarda da kaynak dosyalarınızı açabilirsiniz. Yani bu tamamen çalışma şeyine bağlı.
Bu kırk dokuz inç dedin ama bu anladığım kadarıyla on altıya dokuz kırk dokuz değil.
Yok, bu otuz ikiye.
otuz ikiye dokuz.
otuz ikiye dokuz tabii.
Yani yan yana iki tane birleştirilmiş gibi.
Tam birleştirilmiş diyemiyoruz çünkü onlar üstten ve alttan biraz basık oluyor ve geniş oluyor. Yani benim şahsi yaklaşımım kullanım amacı çift yirmi yedi inç monitör kullanmak. Ama bazen e, masa düzeni ve yerden kaynaklı olarak ya da kullanmış olduğu sistemlerde mesela şöyle bir basit örnek göstereyim. Senin Mac'in var.
Evet.
Senin Mac'inde e, Pro olmadıktan sonra çift monitör bağlayamıyorsun. Tek monitör çıkışı alman lazım.
Evet.
Tek monitör çıkışı aldığın için de kırk dokuzluğu alıp onu çift monitörmüş gibi kullanabiliyorsun. Yani bu tip e, nasıl diyeyim, kısıtlamalara karşılık gelen çözümler olmuş oluyor bunlar.
Evet, süper. Bu kırk dokuz inç monitör gördüm ben. E, curved'ü, eğimli, iç bükey.
Evet.
Peki iç bükey ile düz ekran arasında bize ne gibi artılar, eksiler var? Avantajları, dezavantajları nedir?
Şimdi düz ekranda çalışmak daha iyi olacak diyebilirim ama geniş, yani büyük ekran kullandığın zaman da o kavisli olmak zorunda. Çünkü çok geniş bir ekrana böyle yayıldığı zaman siz çok fazla hareket ediyorsunuz. Bir yerden sonra başınız ağrımaya başlıyor. Kavisli de başınızın oynaması gereken köşeden köşeye bakacağınız alan ve şey daha az olmuş oluyor.
Mesafe hemen hemen aynı kalıyor.
Mesafe azalıyor. Mesafe azaldığı için daha fazla alana daha düşük bakıyorsun. O seni daha az yoruyor. Ama burada tamamıyla tercih kullanıcıdan kaynaklı. Dediğim gibi ben düz iki monitör kullanmayı tercih ederim. Ama bir kullanıcı gidip de geniş ekran, dediğim gibi timeline'ı çünkü bütün boydan boya açabilir ve kesintisiz akıcı bir şekilde kullanabilir. Ortada videosunu açar, kenarlarda işte kaynak dosyalarını ve diğer şeyleri açabilir, ses dosyasını vesaire. O şekilde de çalışabilir. Şimdi bu tamamıyla kişinin tercih meselesi. Ama burada şey yapabil-, yapılabilir. Hani eğer tam olarak ne yapacağını bilmiyorsa bize gelir. Der ki ben bunu bunu yapmak istiyorum. Benim kafamdaki bütçe bu. Şu şekilde çalışmak istiyorum. Bana bir yardımcı olun. Biz ona düşündüğü ya da düşünmediği açılardan yardımcı olup ihtiyacı olan doğru çözüm neyse onu sunarız.
Peki Aris, günümüzde artık dikey video da girdi hayatımıza.
Hı hı.
Biz hep yataya alışmıştık ama artık dikey bu telefonlar ve tabletler yüzünden girdi.
Evet.
Ama edit yaparken biz monitörleri dikey olarak da kullanmak istiyoruz artık.
Hı hı.
Yatay olarak kullanırsak dikeyde neredeyse monitörün üçte birinden faydalanabiliyoruz. Tam dikey çevirdiğimiz zaman ne gibi artılarımız oluyor ya da ne eksilerimiz oluyor? Her monitörü yatay dikey olarak kullanabiliyor muyuz? Burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi monitörlerde eğer ergonomik ayarlama varsa, mesela ergonomikten kastım şey yükseklik ayarlaması ve e, döndürme pivot özelliği varsa monitörü doksan dereceye alıp bu kavisli de olabilir, düz de olabilir.
doksan derece.
Şimdi kavisli olmasının özelliği şu oluyor. Büyük ekran olduğu için gene baktığın anda bütün alanı hızlı bir şekilde tarayabiliyorsun. Düz olsa daha fazla yukarı aşağı kontrol etmen lazım. O da Aşağı odaklandığın zaman üst tarafı kaçırmana neden olabiliyor.
Evet.
O tarz bir yöntem uygulanabilir. Hatta uçuk bir şey söyleyeyim. Ee, şu anda marka vermeyeceğim ama bir markanın elli beş inçlik bir monitörü var.
Sakıncası yoksa verebiliriz.
Ya şey değil, biraz e, meraklansın, araştırsınlar.
Bizim için sakıncası yok. Peki. Güzel taktik.
Hazır lokma vermeyelim.
Güzel taktik.
Ee, elli beş inçlik, hani sadece modelinden bir şey vereceğim. Arc. Arc dediğimizde işte yatay, yay şeklinde. Bunu alıp direkt hani dünyanın en büyük sosyal medya TikTok ya da işte e, short video monitörü gibi kullananlar var.
Ha, süper.
Alıyor bunu dik, elli beş inç düşün. elli beş inçte yani yok, o birazcık daha geniş oluyor.
Yine otuz ikiye dokuz.
Şimdi e, elli beş inç olduğu için gene otuz ikiye dokuz ama şey e, hissiyat anlamında biraz daha geniş.
Tabii.
Öyle söyleyeyim, yanlış anlaşılma olmasın. O tam manasıyla dediğim gibi sosyal medya ya da dik çekimde izlenebilecek en büyük monitörlerden bir tanesi oluyor. Ha, senin dik çektiğin fotoğraflar da orada güzel gözükür.
Evet. Aris, sana bir sorum daha var. Benim şimdi elimde birkaç marka kamera var ve hepsi dört K on bit video çekiyor.
Tamam.
Burada alacağım monitör dört K on bit olup olmaması ya da sekiz bit monitör kullanmam ne kadar önemli?
Şu şöyle önemli. Eğer sen on bit çekeceksen ve diyelim ki dört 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 çekiyorsun. dört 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 on bit çekeceksin. Burada eğer çekmiş olduğun konu renk yelpazesini çok detaylı bir şekilde göstermeni gerektirecek bir arka plan ya da bir ışıklandırması varsa senin bunu gene dört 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 on biti rahatlıkla gösterebilecek bir monitörde görmen gerekiyor. Yoksa şu oluyor. Renk aralıkları daralıyor, aradaki renk tonlamaların kaçıyor ve bu sefer şey olmuş oluyor. Yani bu birazcık aslında bizim oyuna geçeceğim ama hani e, iki yüz kırk hertzlik bir monitörde oyun oynayıp beş yüz kare oyun oynuyorum demek gibi bir şey oluyor.
Evet.
Aradaki o iki yüz altmış kare aslında kayboluyor ama sen beş yüz kare oynamış gibi oluyorsun.
Anladım.
Aynı durum burası için de geçerli. Yani renk detayını, renklerdeki geçişi, buradaki yumuşaklığı özellikle net bir şekilde görmek ve göstermek istiyorsan onu o monitörle denemen lazım. Yoksa, ha tabii şöyle bir gerçek de var. Seyredenin de benzer bir monitörün olması lazım ama master dediğimiz, işte master dediğimiz ana görüntünün olabilecek en iyi halde olması gerekiyor ki ondan sonraki izleyenler de ellerindeki televizyona ya da monitöre göre en iyi görüntüyü alabilsin.
Ya ona müdahale edemediğimiz için biz kendimizi baz alalım. Bugün sevgili Aris'le birlikte Inventus Bilgisayar'da monitörler hakkında hızlı, akılda kalıcı bilgiler edindik. Çok teşekkür ederim Aris.
Ben teşekkür ederim.
Yine kapanış öncesi hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, güzel günler arkadaşlar.
Hoşça kalın.